Ya abi hadi.
Safiye, kız kocan işe ışınlanıyor. Gelip öpmeyecek misin ha?
Aa, ay çocukların önünde olur mu öyle şey Zekeriya? Ay deli misin nesin sen ya?
Üçüncü bir çocuk yapalım demedim Safiye. Yanağımdan öp dedim. Bütün temiz aile dizilerinde olan bir şey bu. Hadi gel, gel şuraya da hayırlı işler dile bari. Hadi.
Ay hadi peki madem. Hadi güle güle kocacığım. Akşama sana yahni pişireceğim.
Uçun yayla.
<laughs> Nihayet. Abi elindeki gazeteye bakayım mı? Dünkü olması lazım. Dünden beri tuvalettesin sanki.
Kızım, Doğu felsefesinde tuvaletin çok önemli bir yeri vardır Sıdıkacığım.
Tamam, tamam.
Dur dur dinle bak. Yani dışarıda dünya yıkılsa bile kişi işini bitirmeden, orada elinden hiçbir şey gelmeden beklemek durumundadır ya.
Abi yeter yeter.
İşte bu yüzden biz ninjalar...
Kalın felsefe tartışmak isterdim ama acele bir işim var. <laughs>
<laughs> E benim de söylemek istediğim buydu zaten kızım. Görüldüğü gibi hiçbir şey tuvaletten daha önemli olamaz. Os. <laughs>
Safiye, ayakkabılarım nerede benim?
Hı.
Dur, hemen söyleme. En son nerede çıkardıysam oradadır, değil mi?
Aman nerede olacak Zekeriya? Orada bir yerdedir işte.
E nerede? Hadi gel göster.
İyi tamam hadi gel. Gel.
Gel, gel bakalım, gel.
Yürü.
Biz körüz, göremiyoruz.
Konuşma.
Bayramda yine en çok izlenen kanal oldu. Sevdiğiniz
Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres.
Yok işte lan, yok, yok, yok. Ne yaptınız lan ayakkabıma he?
Ay Zekeriya, ay Lord'un çaldığı ayakkabılarla karıştırıp senin ayakkabıyı başka birine vermiş olmayayım kız.
Olmayın tabii Safiye. Lan olacak şey mi bu be? He? Sen tut benim ayakkabıyı bir başkasına ver ya.
Ne bağırıyorsun canım? Allah Allah. Sen geç içeri iki dakika. Ben şimdi bulurum onu hadi.
Yalnız biraz acele et. Ben ticaret adamıyım. Geçen her dakika benim aleyhime işliyor, tamam mı?
Tamam. Hmm.
Samim, kızsana oğlum şunu biraz. Ulan ya transa girip tamamıyla susuyorsun ya da sonuna kadar açıp yeri göğü inletiyorsun ya. İkisinin ortası yok mu bunun? He?
E, ne yapayım baba ya? Ya bütün spor programlarında duya duya bünyem bu müziğe alıştı. Yani bu müziği duyamayınca okuduğum spor haberini anlayamıyorum ben ya.
Oğlum bir insan spor haberlerini nasıl anlayamaz ya? Tutuk zekalı mısın lan sen?
Aa, öyle söyleme çocuğa Zekeriya. Hukuki meseleleri yazıyorlar bazen. Ben de anlamıyorum anacığım. Tahkim kurulu kimlerden oluşuyor mesela bilemiyorum. Bana bak, bunlar geçen aydan kalan ayakkabılar. Artık burada da yoksa kesinlikle başkasına verdik.
Bana bak, Zehra almış olmasın kız.
Ay Zehra nereden alsın canım senin ayakkabını? O yıllık iznin bir bölümünü kullanıyormuş. İki gündür ortalarda yok Zekeriya.
Yıllık iznini mi?
Hmm, öyle yazı asmış kulübesine.
Ay hep senin yüzünden Zekeriya. Ay terlik getir, yok ayakkabı getir diye şımarttın lordu. İşte sana yaranmak için ıı diye böyle ne bulsa eve getiriyor.
Hmm, bunlar cami önü çalışması belli. Hepsi de tek tek. Baksana. Lan insan çiftini getirir biz de giyerdik hiç değilse. Bak lan şu mesela bak bunun teki olsa giyilir işte bu bak. Bak güzel değil mi? Heh.
Olur mu canım el alemin ayakkabısıyla? Adımız çıktı zaten. Ayakkabısı kaybolan direktman buraya geliyor Zekeriya. Hay bir de ayağında kendi ayakkabısı seni gören olursa yandık artık.
Peki Safiye. Pelerinimi getir uçarak gideyim işe ha?
Oh be. Abi şu kanalı tekrar açsana. Tengiz Tetik hapisten kaçmış galiba. Aç aç.
Ne olmuş kız? Ne yapmış Tengiz tetikledin?
Bak Tengiz Tetik tekrar hapisten kaçmış. Alt yazıyla geçiyorlar.
Tamam, panik yapmayın. Birkaç gün sonra yakalarlar nasıl olsa.
Kim geldi Zekeriya? Ha?
Hı?
Aa!
İyi günler. İşiniz bittiyse paletimin tekini alabilir miyim?
Ne paleti?
Tam rıhtımdan da alıyorduk. Sizin köpek paletin tekini alıp kaçtı. Peşinden buraya kadar geldim.
Safiye kız, var mıydı o torbada palet falan?
Yok anam, adam da yeni çaldı diyor baksana. Ay kulüben oraya falan gömmüştün ha.
Aa!
İşte benim paletim.
Tüh, Allah cezanı vermesin Lord. Ay marifetmiş gibi havlıyorsun bir de.
Lord ne yaptın oğlum? Ayıp değil mi ya? Bak adamcağız buraya kadar gelmiş. Kardeş paletiniz orada. Gidip bir zahmet alın. Anneciğim.
Sizi bu seferlik Balık Adam Cemiyeti'ne şikayet etmeyeceğim. Yalnız doğru dürüst eğitin şu köpeğinizi canım. Bu kadar da olmaz ki.
Olmaz canım, olmaz. Sol bacaktan vurmayın. E, sol bacaktan vurunca benim vurdurttuğum anlaşılıyor. Bu sefer sağdan vurun. <laughs> Şaşırtalım. Oldu canım. Çok teşekkür ederim canım. Zekeriya! Sen ne kadar tembel bir esnafsın ha? Bak dükkanını açmamışsın. <laughs> Ben açmak zorunda kaldım. Açarken kilit biraz örselendi ama artık onu da yaptırırız. Oğlum, Zekeriya abinizin kilidini yaptırın, tamam mı?
Zekeriya'cığım, ayakta kalma gel. Hoş geldin. Geç otur bakayım. Gel canım, gel gel gel. Hoş geldin.
Geçmiş olsun Tengiz Bey, haberinizi aldık.
Sağ ol.
Kaçmışsınız.
Aa, kaçtım be güzelim. Üstüme geliyordu duvarlar biliyor musun? Dört duvar arasında vakit geçmiyor biliyor musun Zekeriya? Benim bir zamanda dışarı çıkmam gerekiyor. Biliyorsun ben duyarlı bir mafya babasıyım.
Bilmez miyim Tengiz Bey?
Hem dışarı çıkınca bazı işleri daha güzel idare ediyorum biliyor musun? Bazı yerler kaplama alanı dışında kalıyor. E hapisten ulaşamıyorum oralara Zekeriya'cığım. Dışarı çıkmam gerekiyor. Alo! Ha canım! Ha vardınız mı? İyi, o zaman çiftliği havaya uçurun. Küçük başları ellemeyin gitsinler. İnekleri dövün. Ha canım dövün dövün. Oldu canım, çok teşekkür ediyorum. Ha demek haberlerde gene benden bahsettiler ha Zekeriya.
Evet Tengiz Bey, alt yazıyla geçtiler. Eğer ev arıyorsanız zamanında geldiniz. Tam altı tane ev var elimde ya.
Anlamadım ki. Altı evi birden ben ne yapacağım Zekeriya'cığım?
E canım, peşinizdekiler sizi bulamasınlar diye. Artık her gece birinde kalırsınız. Saddam taktiği, he?
Ha canım ha, eksik olma Zekeriya'cığım. Yalnız bu sefer durumlar farklı biliyor musun? Zekeriya, benim hiç ailem olmadı biliyor musun? Hep böyle onu vurdur, bunu vurdur. Vatansever bir mafyacı olarak bu işlere yıllarımızı verdik. Bir aile kurmaya vaktimiz olmadı. Sen askerliğini yaptın mı Zekeriya?
E, evet, yaptım Tengiz Bey.
Çok güzel. Hemen sen ne diyorsun ben Zekeriya? Ha, e bir mafya babasının da emekli olması gerekiyor değil mi Zekeriya? Biliyor musun çok sıkıldım bu hayattan. Senin sabıka kaydın var mıydı Zekeriya?
E, yok tabii, o nasıl söz Tengiz Bey?
Ne güzel, ne güzel. Ha ne diyordum ben Zekeriya'cığım? Ha, biliyor musun sıkıldım artık ben. Biraz daha başka birisi olmak istiyorum. Bu yüzden de senin yerine geçmeye karar verdim Zekeriya.
Be, benim yerime mi?
Zekeriya, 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 Zekeriya. Zek... Lan yavaş ayı boğacaksın herif lan. Zekeriya, Zekeriya, Zekeriya. Ha. Lan tamam lan! Zekeriya, Zekeriya. Zekeriya, gözlerinin önünden hayatın bir sinema şeridi gibi geçiyor mu ha? Ha? İşte benim hiç geçmedi Zekeriya, ne kadar güzel. E hadi artık Zekeriya kendine gel. Zekeriya, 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 Zekeriya!
Ne lan? Kalk hadi. İkide bir de ayrılıp ayrılıp duruyorsun. Ha, kalk hadi kalk, kalk.
Ama kolay mı sanıyorsunuz Tengiz Bey? Ne demek senin yerine geçeceğim?
Canım senin yerine geçeceğim dediysem seni öldüreceğim demedim ki Zekeriya. Yalnız bundan böyle Tengiz Tetik yerine Zekeriya Saka olarak anılmak istiyorum. Biliyor musun Zekeriya? Ben bu mafya işinden çok yüklü bir servet edindim. Yalnız her şey para değil Zekeriya. Duyarlı bir mafya babası olarak çocuklarıma milyonlarca dolar bırakmaktansa şerefli bir geçmiş bırakmayı tercih ederim Zekeriya. Zekeriya, senin geçmişin bana çok uygun. Onu bana verir misin?
E, anlıyorum Tengiz Bey ama keşke başka birinin yerine geçseydiniz. Ben öyle önemli falan bir adam değilimdir yani.
Aa, yok Zekeriya, ben seni inceledim. Evinde kaldım, çorbanı içtim. Sen çok iyi bir adamsın Zekeriya. Senin yerine geçeceğim.
Peki ben ne olacağım Tengiz Bey?
Ne olmak istersin Zekeriya? Kimliksiz kalabilirsin. Yani senin cesedini bulduklarında seni teşhis edecek üzerinde bir kimlik olmayabilir. Çünkü nüfus cüzdanın bende olur. Ama uslu durursan sana yeni bir kimlik veririz, hayata sıfırdan başlarsın.
Yapmayın Tengiz Bey. Ben bu saatten sonra başka bir hayatı nasıl kurarım ya?
Ha, istersen benim yerime geç Zekeriya. Ha? Değiş tokuş yapmış olalım seninle. Ne dersin?
Ben yapamam öyle şeyler Tengiz Bey. Ne anlarım mafyadan falan?
Aman kolay canım. Arada bir telefon açıp onu vur bunu vur diyeceksin. E seyrediyorsun beni. Hemen sana ara sıra vurulacakların listesini de veririm. Biliyor musun? Zaten bu Tengiz Tetik benim kendi kimliğim değil. Niğdeli bir terziydi kendisi.
Demek Niğdeli bir terziydi ha? E ne yaptınız ona sonra peki?
Bilmem ki Zekeriya, geçmiş zaman unuttum gitti.
E, siz daha iyisini bilirsiniz gerçi Tengiz Bey ama hani zor olmaz mı başkasının kimliğiyle yaşamanız diyor. Siz en iyisi bir sahte kimlik yaptırın, sıkıldıkça değiştirirsiniz.
Ben bir vatanhane değil miyim ki Zekeriya? Niçin sahte kimlik çıkarıp da devletin bazı görevlilerini kandırmaya çalışalım? Ben şerefli bir insanım Zekeriya. Gerçek kimlik kullanırım. Hadi ver şimdi kimliğini de üzme Tengiz abini. Ver ver ver. Güzel. Ehliyetin varsa onu da ver canım. Bu da güzel. Ver, ver, ver. Teşekkür ederim Zekeriya'cığım. Yenge, akşama ne pişiriyoruz?
Samim? Sen misin lan? Lan niye dalga geçiyorsun anneyle ha?
Yenge benim. Tengiz Tetik. Mafya babası olan.
<clears throat> Bu bir teyip kaydıdır fakat kardeş. Evde yokuz biz. Ee, bir telesekreter olarak soruyorum, siz emlakçıda mısınız acaba?
Evet yenge. Anladığın gibi kocan elimde. Sen şimdi telesekreter olarak akşama ne pişireceksin bize?
Ay vallahi bilmem ki mafya bey. Hay ne isterseniz pişiririm bu durumda.
Zekeriya Saka. Zekeriya Saka. Ben Zekeriya Saka. Ben Zekeriya Saka. <laughs> Bak bak Zekeriya, biraz daha çalışırsan bu isme alışırım zannediyorum ha. Ha sahi ya Zekeriya, sen kendine şöyle güzel bir isim buldun mu ha? Bak ona göre sahte bir kimlik yaptıracağım sana.
Henüz bulamadım Tengiz Bey. Bir kimlik arayışı içindeyim, düşünüyorum.
Düşün Zekeriya, düşün düşün. Ha Zekeriya, yalnız bulduğun isim Mehmet Özbay falan olmasın. Biliyorum çok kullanıldı o isim. Zekeriya Saka.
Ya ne oluyor burada?
Bu ikisini şüpheli şüpheli camdan içeri bakarken gördüm abi.
Bırak oğlum bırak bırak. Delikanlı yabancı sayılmaz. Zekeriya amcanızın oğlu olur. Nasılsın genç? Yalnız bu yanındakini tanıyamadım.
Ne oluyor burada Samim?
Hocam size bahsettiğim mafya babası kendisi yine gelmiş.
Bakın beyler, sizi uyarıyorum. Ben bir ninjayım.
Hı hı, evet.
Yok ya.
Pişt, pişt, pişt. Lan, İndir lan bunu. Ne oluyor lan, hemen silah çekiyorsun kız? Hayvan! Ha, bu senin hocan öyle mi? Ha canım. Demek sen de ninjasin ha? <laughs> Biliyor musun? Ben pek çok ninja tanırım ha. Sen Sean Lee hocayı tanıyor musun? Hani böyle gözlüklü, keçi sakallı, acayip bir şapkayla dolaşır.
Tanımaz olur muyum? Kendisi benim hocam olur. Siz nereden tanıyorsunuz?
Bir ara Tibet cezaevinde yatarken tanışmıştık biz onunla.
Tibet mi? Cezaevi mi?
Ha, evet. Uluslararası silah işindeydim ve bir ara Tibet cezaevinde hapis yattım. Biliyor musun bu Sean Lee hoca çok muhterem bir adamdır. Bana da bazı numaralar öğretmişti. Görürsen selamımı söyle, tamam mı? Tibet'ten Refik dersin.
Refik mi?
Oo, vay canına! Demek o meşhur Refik sizsiniz ha?
Yok canım, Sean Lee anlaşılmaz bir adamdı. Herkese Refik derdi. Yalnız Tibet cezaevinde ondan çok numaralar öğrendim. Anlıyorsun değil mi? Cengaverlik yapmayasın diye söylüyorum.
Yani siz dövüş sanatlarından da mı anlıyorsunuz?
Güzelim dövüştür, felsefedir, atıcılıktır. Bütün bunlar birbirine bağlı şeylerdir. Mafyada bütün bu sanatların icra edildiği bir düşünce tarzıdır.
Demek mafyanın da bir felsefesi var.
Ha, olmaz olur mu canım? Ee, vatanseverlik! Ee, vatanseverlik!
Canım aklıma başka bir şey gelmiyor. Hadi, hadi siz gidin artık.
Dışarıda konuşmasınlar abi.
Yok canım, konuşmazlar. Onlar iyi bilirler Tengiz abilerini. Öyle değil mi canım? Hadi sen de Şoni hocana selam söyle cüce. Hayrola Zekeriya? Yolculuk nereye canım?
Bir babası olarak oğluma son bir defa sarılmak istiyorum Tengiz Bey.
Sarıl canım.
Anneni Sıdıka'ya al, Sinop'a kaçın, doğru.
Anlamadım baba.
Ne çok konuşma, dediğimi yap hadi. Hadi oğlum, güle güle, güle güle. Hoşça kal baba. Hadi.